Dolayısıyla Sayın Demirtaş'ın e, siyasette aktif olduğu dönemde çizdiği çizgiyi beğenenlerden birisiydim. Gerçekten e, barışçıl, uzlaşmacı ve evrensel değerleri öne koyan bir dili vardı. Bundan da çok mutluluk duydum. Hatta bunun Türkiye için bir fırsat olabileceğini, Türkiye için gerçekten birçok duvarları yıkabileceğini dile getirmiş de birisiyim kendi alanımda. Bugün de hala, hala aynı kanaatteyim. O dillerin geçerli olduğu bu ülkede çok daha mutlu olabileceğimizi görüyorum.
Yani bizim başarımız, H D P'nin başarısı ki kendisinin, Sayın Öcalan'ın çok önemsediği bir projedir. Kendisinin özellikle son yirmi yılını adadığı bir projedir. Bu projenin başarılı olması ve benim, benim şahsımda başarılı olması onu nasıl, niye rahatsız?
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Biz P K K'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz. E, P K K'yı terör örgütü olarak tanımlamadık. E, Türkiye'den bakınca Kandil bir e, e, savaş merkezi olarak hep e, tartışılıyor, düşünülüyor. E, fakat burada e, görüştüğümüz herkes gerçekten de kalıcı, onurlu bir e, barışa e, her zamankinden daha fazla hazır. Biz Sayın Öcalan'a güveniyoruz. Onun yol haritasının bu ülkeye barış, çözüm getireceğine inanıyoruz.
Kürdistan'ın Orta Doğu'nun orta yerinde küllerinden yeniden doğuyor olması, bu tarihi günlere tanıklık ediyor olmak bizler açısından heyecan vericidir. Canı gönülden ifade ediyorum ki Başkan Apo yakın zamanda halkın özgürlük talepleri ve mücadelesi doğrultusunda özgürleşecektir. Barış için çarpan bir yüreği İmralı'da kayalıklara zincirle kimse bağlayamaz. Sayın Öcalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır. Eğik bir baş olmaktansa yanık iki ayak olmayı tercih eden gençler onurumuzdur. Sahip çıkacağız. Sahip çıkmamak onursuzluktur. Bu vahşete sessiz kalmak onursuzluktur.
Burada Kandil'de dünden beri K C K'nin üst düzey genişletilmiş yetkilileriyle toplantılar gerçekleştirdik. Hem İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'la yaptığımız tartışmaları sözlü olarak aktardık ve
Bu halkı için on dört yıldır İmralı'da bir beton çukurda direnen Kürt halk önderinin posterini Kürdistan'a asamayacak da nereye asacak bu halk?
Abdullah Öcalan kadar bu konuda samimi olsalardı bin defa bu sorun çözülmüş ve ülkeye barış gelmişti.
Sayın Öcalan sıradan bir mahkum değil, şu anda Orta Doğu'daki bütün dengeleri bir tek cümlesiyle değiştirebilecek güçlü bir siyasi